Hi yes bro.
Arkadaşlar merhaba.
Yo yo biraz yüksek.
Herkese merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Manyak bir video.
Arkadaşlar siz ikinizi bilmem ama bugün benim günüm. Neden? Çünkü bugün Kral Vezir çekiyoruz ve ben bugün kralım. Yaptığım kötülükleri eşit derecede yapıyorum.
Oyda.
Bak.
Çıkalım dağların başına, sakın kollar enler
Biraz bir gezelim, tozalım, bir tur atalım, sağa solu bir keşfedelim, edelim. Sen o elini bir indir bakayım öyle bir. Öyle durma, sen de elini. Saygı önemli. Neydi ilk kural?
Saygı.
İlk kural? Kolay gelsin. Var.
Ayağım. Kilo almışsın oğlum. Kaç kilo oldun sen?
yetmiş beş.
Beni ekonomik kullan. Videonun başında yorarsan nasıl? As hastayım ben biliyorsun.
Beni
Bu ne ya?
Beni ekonomik kullan.
ekonomik mi kullan? Varını yoğunu alırım.
Kralımsın ama
Varını yoğunu alırım.
Bu ne ya?
ekonomik ol.
Varını yoğunu alırım.
Dakika bir yordun beni.
Varını yoğunu alırım. Seni sevdim lan bak, ekonomik kullan dedin ya. Bak gözüme girdin bak. Bu oyunda zaten biliyorsun insanların göz, insanların ilk başta gözüne girmek önemli olan.
Sağ ol kralım. Evet kralım.
Sen benim gözüme girmeyi başardın. Aslan parçası Bilal'im benim. Bak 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 bak. Şu olay güzel. Hadi bakayım gel.
Ne, bu ne ya?
Su.
Dondurma yiyelim şurada be.
Ha?
Dondurma.
Ona ben karar veririm. Gel Bilal. Bilal amca. Hızlı hızlı. Dondurma mı satıyorsun? Ben bir karışık dört top alabilir miyim? Yo.
Yalamalık yalamalık.
Yalamalık alayım ben. Elime hiç umurumda değil, öde.
Almadım para.
Nasıl almadın ya?
Almadım.
Ekonomi benden demedim ben. Paran yok mu gerçekten?
Ekono Ekonomi benden demedim. Sen ekonomik kullan bizi dedim.
Ciddi paran yok mu senin? Ciddi paran yok mu senin?
Ya videonun başında bizi yorma dedim.
Senin gerçekten paran yok mu?
Yok. Yok.
Al şunu o zaman. Tamam, biz seni bekliyoruz.
何？お前はもう死んでいる。
Beni orada rezil edecek sözde.
Rezil. Bir de ekonomik kullan beni dedi.
Bir de ekonomi kullan beni dedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben orada dondurmayı ödeyemeyeceğim. He ne olacak? Kral şey rezil olacak. Sözde beni rezil edecek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen
Bugün var ya bunu ciddi anlamda kullanman lazım. Aa, hareketlere bak. Baba, baba, baba.
nasıl ödedin onu? Ver onu.
Kralım bunu bana siz verdiniz. Ben bu emri yerine getirmezsem olmaz.
Ver onu. Tamam ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Bırak. La bırak. La bırak da la dondurma yiyorduk la.
Lan bıraksana oğlum, bıraksana lan.
Bırak bir.
Bıraksana oğlum.
Bir sal. O beni yalıyor bugün. Gel hadi gel.
Abo, şey.
Yo boğazın umurunda değil. Kameranın önünden geçiyorsun.
Vallahi param yok, yok param yok.
Gel.
Vallahi rica ettim.
Gel buraya. Gel buraya. Tamam paranın olup olmaması önemli değil. Gel ya gel. Ben istiyorum. Ben istediğim zaman ne yapacaksın? Geleceksin. Beni sınama.
Biliyor.
Beni sınama.
Şuna, şuna, şuna beni güldürdü.
Adam. Çocuk beni sınama. Gel buraya.
Lan.
Şu an yaptığınız gerçekten çok ayıp.
Ama bak ben bir şey yaptım mı? Ben bir şey yaptım mı?
Bak çok şımardınız.
Güldü. Ben bir şey yaptım mı?
Boş hareketler yapma, insanlar bize bakıyor.
Ben bir şey yaptım mı?
İnsanlar bize bakıyor.
Adam kral sonuçta. Biz adamın dediklerini yapmak zorundayız yani. Ben yapıyorum. Şu an söylediği bütün her şeyi yap.
Arkadaşlar affınıza sığınarak şey yapayım. Ben böyle durumlar olduğunca videoyu kapatmak istiyorum. Şurada kapatasım var gibi. Bak daha kaç dakika oldu? iki dakika oldu mu? iki dakika olmadı.
Üstüne geçmeye çalışıyor bir de.
Ve şu an karar verdim. Beni en fazla yalayan kim burada? Sana bundan sonra isminle hitap edeceğim. Bilal. Sen bana kralım mıralım deme. Benim buna ihtiyacım yok. Ben zaten doğuştan kral olduğumu hissediyorum. Tamam mı? Bundan sonra adın Fatih değil. Senin adın ne biliyor musun?
Neyi benim adım?
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Neymiş senin adın? Ya öyle değil. Tamam mı? Senin adın Bilal.
Peki.
Tamam mı?
Ben size ne diye...
Bilal gelin. Fotoğraf mı? Çekelim abi. Biri bizi boydan çekebilir mi? Okey.
Su içer misin?
Yok.
Aa, arkana dondurma sürmüş lan biri.
Ya kendi yaptı.
<laughs> Ben yapsam söylemem oğlum, manyak mısın?
Ya şerefsiz.
Kamerada var.
Artık bu videodan geçti. Bu terbiyesizlikten başka bir şey değil.
Tamam ben yapmadım diyorum sana. Yemin ediyorum yapmadım.
Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum ve o dondurma değil zaten o.
Kim yaptı bunu? Volkan Aslan gel buraya.
O
Ben bugün abi yanlış anlama, ben bugün kralım. Kim yaptı bunu?
Dondurma değil ama.
Ha?
Ağzının
dondurma değil.
Bunu kim yaptı abi?
salyasını falan silmiş biz.
Ben yapmadım.
Tamam çekil. Biz size geldik, bitlendik.
Aynen aynen.
Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Benim elbisemin kirlenmesi demek, benim bütün naciz bedenim kirlenmesi demek. Sen bize bir hamam çöz.
Tamam. Ben önden gideyim mi?
Bir ara bir. Sağ solu bir ara, önden git.
Ben gideyim mi? Tamam.
Ya da gel, önden gitme. Beraber gidelim. Hava da çok sıcak ha.
Su, suyu versene.
Sen söyleyemezsin lan.
Diye ben seslenirim abi.
Peki tamam ben.
Tamam mı?
Şurada galiba hamam, şu solda.
Tamam önden git, bir çöz. Kral geliyor da bir şeyler yap, yağla. Kral geliyor da kral mı? Bu adam hala ismine alışamadı ya. Bak iki saattir ıslık öttürüyorum, bakmıyor. Beni bir şey etsin de e, Kral Atakan Özyurt geliyor. Herkes oraya toplandı mı? Bir şeyler.
Evet, toplandılar.
Sen Kral Atakan Özyurt geliyor falan, ben öyle bir giriş yapmak istiyorum, tamam mı?
Aa. Kral Atakan geliyor.
Mesela.
Kral ne diyorsa o.
Abi susun lan, tamam ya, bir sus, ben konuşuyorum, gözünü seveyim ya.
Evet.
Sizin hamamınızı bir on dakikalığına sadece meşgul edebilir miyiz?
Abi edebilirsin.
Ama hamamcı böyle yapar ya. <laughs> Kendi bir bakar. Keseleyeceğim vücuda bir bakar ya.
Abartıyor, abar, abartıyor, abartıyor.
Abartma.
Vallahi bakar ya.
Abartma. Bak videoyu kapatırım.
Hayır hayır hayır.
Kapatırım.
Pantolonu nasıl çıkardın ben kralım ya? Ne diyorsun sen ya?
Ve nasıl çıkarmayacağım?
Nasıl çıkartayım ben?
Çıkaracaksın normal. Okçurumu çözeceksin.
<laughs>
Okçurumu çözeceksin, çıkaracaksın.
Kardeşim sen çıkarsana ya.
Kardeşim diyor ki kardeşim mi? Kardeşim mi?
Evet.
Kardeşin ha? E, ego yapmayacaksın.
Ya kralım.
Tavır olarak aşağılara düşmeyeceksin. Bak bu adam sabahtan beri yerin dibine girdi benim yüzümden. Sesini çıkarmıyor. Haftaya Mustafa Ceceli'yle şarkısı çıkacak. Düşün yani. Pantolonumu bir çıkar kardeşim. Baksın öyle çıkardım, tamam.
Bir dakika, bir saniye. Çıkar. Çıkar.
İyi de ben
Sen var ya helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun.
Ya videonun konsepti adam ne derse o.
Sen gerçekten bak görüyorsun değil mi?
Ama nasıl adapte olacağım ben?
Görüyorsun değil mi? Emir eri. Ben sana talimat vermeden adım atmayacaksın.
Adım atma. Atma.
Tamam mı?
Tamam.
Bekleyin burada bakayım siz. Hava bir soğuk gibi gelmedi mi size de ya? Bir soğuk hissettim ben kendim. Saunaya girmeden önce dedim ki kardeşlerim üşümesin, size bir mont giydireyim de içeride donmayıverin gari. Aman bu şey <laughs> böyle olur hamama girdiğin zaman. Sağa solu ıslatacağım ki buhar yapsın.
Ben cevap vermedim ki. Bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha dursak havale getireceğiz gibi.
Şey yapın lan şöyle sağa sola kirleri e, şey yapsın, çıkarsın, şöyle yapın ki.
Üstümüzde bu var ya kral.
Okey. Sen sana!
Benim gibi krala cevap veriyor. Sen kimsin lan?
Sana diyor oğlum.
Bir dakika, kimin adı?
Ha, bana mı diyor? Evet.
Söylesin bana, sen söyle.
Sen şarkı söyleyecekmişsin.
Üzülme sen.
Şuraya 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 geç, şuraya geç. He, he, otur ya, otur otur. Yorulma.
Üzülme sevduğum, ben hep böyle ağlarım. Gülmedim bu dünyada, gülmedim bu.
Sus.
Benim bu hareketim ne?
Dur, dur demek.
Sus demek değil mi? Sen niye sus diyorsun adama?
Ama sen bana şu...
Hadsiz, terbiyesiz. Normalde değilsin ama bu videolarda bir şımarıyorsun, bir şeyler oluyor sana. Normal bir şarkı söyle işte, hareketli.
Gel senden başkasının gözlerine bak.
Sen de şurada oynasana biraz.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Karanın bastisi, Trabzon bastisi.
Dikkat.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan.
Oh, havalar gelen kırmızı, çıkalım dağların başına, sen koklar enler geze kes.
Çıkalım dağların başına, sakın enler gelsin.
Beş dakika sonra gelin, hamamdayım, bekliyorum sizi.
Bak yemin ediyorum.
Normalde duramam ben burada ya. Bir tane video çekmiştik, hatırlıyor musun?
Şunun... Ha, yirmi dört saatte on kilo vermek diye.
Onu da şuradan izleyebilirsiniz. <laughs>
Şu gerçekten benim başımı döndürdü şu an. Benim başım dönüyor. Acaba açlıktan mı?
Niye çıkardınız?
Ne?
Ben çıkarmadım.
Niye çıkardınız?
<laughs> Ben çıkarmadım.
Kim çıkardı?
Ata, Ata gel.
Hadi, hadi artık çıkaralım dedi. Ben de iyi tamam çıkaralım dedim.
Ha. Sen mi dedin onu?
<laughs> Ben demedim öyle bir şey.
Sen mi dedin onu?
İnanıyor musun böyle bir şeye?
Gel buraya.
İnanıyor musun böyle bir şeye?
Sıraya gir. Gel. Gel. Ama karşında da Atakan Özyurt var ya. Rahat ol. C V'ne ekle, Atakan Özyurt'tan tokat yedi. Ne oldu? Aç aç.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya?
Lan ne yapıyorum ki?
Yavaş yavaş, yavaş, bak yavaş.
Yavaş yapıyorum.
Yavaş.
Yavaş yapıyorum.
Bir an önce yavaş, bastırmadan.
Ne oldu? Allah Allah, ben yapınca niye acıyor anlamadım ki.
Yavaş.
Ne oldu? Vallahi iyiliğini istiyorum vallahi.
Böyle iş yap, bilerek yapıyorsunuz zaten.
Ya şerefsiz evladım, gözünü kapatıyorum ya.
Benim sağ tarafımda kim vardı?
Ben vardım da bilerek yapmadım.
Sen vardın değil mi?
Vallahi bilerek yapmadım. Yemin ederim yapmadım bilerek.
Gel.
Acıyor mu?
Hı? Acıyor mu? Gerçekten mi? Hadi hadi. Tamam acil çıkış.
Şuna bak.
Yok yok.
Ah! Buna
Çıkış yok.
Bir dakika, bir saniye. Pis mi olur? Pis bir dakika.
olaylar süper ya.
Yok yok. Böyle çık.
Bu mu kral, bu mu kral belli değil.
Çıkıyoruz. Yok yok.
Kralım.
Hayır.
Nasıl?
Kralım.
Sus.
Aa pardon.
Sus.
Ben onu kral sandım ya.
Dur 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 dur. Onu yaptığın zaman, onu yaptığın zaman tekrar baştan kök. Sen kendinle beni bir mi görüyorsun?
Şey oldu.
Terledim, koltuk altlarım.
Sen kendin soruma bak. Sen kendinle beni bir mi görüyorsun?
Hayır, görmüyorum.
Sen çık.
Evet, ben çıkıyorum. Kral, böyle bir şey kabul etmiyorum ya. Ya ben kabul etmiyorum abi.
Geç lan.
Ben kabul etmiyorum abi.
Boş yapma, beni bağırtma milletin namazında.
Böyle bir şey var mı ya?
Geç.
Giriyor, bir daha girdi içeri. O köpeklerin onun üstüne giderse ben de girerim.
Ama bak o bana sarıldı.
Oğlum insanların içinde beni bağırtma.
Haklı mı? Haklı mı?
Allah aşkına bak beni bağırtma.
Haklı mı?
Geç şuraya.
Benden uzak dur.
Geç lan, boş yapma hadi.
Ya kardeşim sen bir dakika.
Siktir git ya.
Ben Allah Allah yapılmayacak demiyorum ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Bak tokat yemekten sağ yanağım moraracak. Hala da hala da hala.
Oğlum ben mi yapıyorum, o mu yapıyor?
Abi sessiz ol, sakin ol.
Kralım.
Vallahi vallahi.
<laughs> Bilerek yapmadım.
Vallahi bilerek yapıyor, gel.
Sen üstünü giyebilirsin kılçık.
Ya kral ne derse o değil mi Allah aşkına? Ben anlamıyorum ya.
Haklı ama haklı, haklı.
Adam kim, ben haklı değil miyim? Değil mi?
Evet haklı.
Hayır böyle çıkmakta mantıklı bir sıkıntı yok da bundan var.
Sen üstünü giysene.
Giyemem ki.
Giy giy. Giy. Yo! Yo!
O yaptı.
Yo! Gel. Gel gel.
Ben her şeyden geçtim.
Tamam.
Ben normal hayatımda sana saygı duyan bir insanım.
Kesinlikle.
Ama bu Kral Vezir videosu birinci kişi benim ve sen, bak gö- konuşurken gözlerime bile bakmıyorum. Ben seni şey yapıyorum, krallık yapıyor, Atakan bana hayırdır falanlara falan girmedin değil mi? Sen, ben seni köpüklüyorum, iki tur attım bak. yirmi dört adım attım senin için, gittim geldim. Benim ayaklarıma yazık. Fatih sen oradaki köpüğü al gel kardeşim.
Köpüğü mü alayım geleyim?
Al gel onu oğlum. Yani beni anlamanı istiyorum, anladın mı? Yeğenlerimiz olacak falan filan.
Amin inşallah.
Anladın mı? Baba, Atakan amcam bir videoda hamama girmiştiniz de seni tokat manyağı yapmıştı demesini istemem yeğenim. Buradan izleyecektir, daha doğmamış inşallah hayırlısı, anladın mı? Çocuğuna bunu dedirtme. Ama tabii ki de yani bu yaptıklarım karşılıksız kalmaz. Yani arkadaşlar, yani izliyorsunuz, görüyorsunuz, her şey ortada. Somurtma! Somurtma!
Gayet memnunum ki.
Gülücükler.
Harikayım.
Güleceksin.
Bu adamın rahatlığı, relakslığı deminden beri sana içeride yapmadığı kalmadı.
Hiç alakası yok. Ben tokatla, tokatlarımı yedim.
Ben hiç hiçbir şey de söylemiyorum.
Sizin adaletinizi sorguluyorsa buyurun.
Ben seni içeride, ben seni içeride adam gibi yıkadım.
Buyurun.
Düzgünce yıkadım. Çıkarken koltuk altlarına bir köpük vurdum. Bu ne yapıyor dedi. Hemen gaza geldin, beni böyle çıkartıyorsun. Bu tertemiz buradan çıkıyor.
Sizin adaletinizi sorguluyorsa siz bilirsiniz.
Hiçbir şey söylemiyorum.
Yani ben çalıyor alıyor telefonu siliyor bana.
Ya ben adalet sorgulamıyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Duş almadım. Koltuk altıma köpük.
Neyse.
Hadi hadi boş yapmayın. Hadi üstünüzü giyin hadi.
Tamamdır.
Ama
Şey yapalım.
Otoritemi benim kimse sorgulayamaz. Bunu izleyenlere soruyorum. Ben adaletli bir kralım. Yaptığım kötülükleri eşit derecede yapıyorum. Kötülük de denmez buna. Hamama soktum, temizlettim, bir sürü şey yaptım. Ben ne yapacağımı iyi bilirim.
Kendini temizle dedi.
Kendini temizle, dışarıda bekliyorum ben. Temizlensin.
Kendisi temizle dedi oğlum.
Kamera...
videoyu ağlayacağım burada.
Hakaret edeceğim tabii ki. Ulan sen geldin burada adamı sabote ediyorsun, adam bunu kabul ediyor.
Ben bir şey bir şey dedim. Bir şey bir şey dedim mi?
Böyle bir şey var mı?
Gram laf ettim mi?
Bu adaletli değil ama.
Sana ne oğlum, adaleti sen mi belirliyorsun?
Ben ben söyleyeyim kardeşim.
Sen mi teraziyi sen mi yapıyorsun?
Ben söyleyeyim. Ya ben belirlerim belirlemem. Ben belirlemiyorum şu anda.
Sen misin terazi?
Ama yanlış yani.
Terazi de benim, adaleti koyan da benim.
Aynısını o da yaptı.
Sana ne oğlum?
Söyle, hiç hakaret etmedim ben.
Lan yürü git şurada yaptı.
Yok sus sus sus. Ben, ben böyle istedim. Benim çok sevdiğim bir oyun var. Deve cüce oyunu. O oyunu oynayacağız.
Ne demiştim? Benim en sevdiğim oyun deve cüce oyunu demiştim arkadaşlar ve size güzel bir görsel şölenle deve cüce oynatacağım ve Bilal ve buraya gelebilir. Deve cüce oynayacağız şimdi hazırsanız. Deve, cüce.
Eğilmemesi lazım. Lazım.
Aa, aa, bravo.
Yok, yok. Alınma her şeye. Rencide olma. Cüce, deve, tamam. Bunu burada değil, okyanusun ortasında yaptıracağım size. Abi biz daha fazla konuşmayın.
Hiçbir okyanus deniz değildir.
Daha fazla konuşmayın arkadaşlar.
Tamam.
Biz şeyi alabilir miyiz? Tekneyi alabilir miyiz hocam? Çok eğlenecek, çok. Seri, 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 seri. Beni bekleyin ileride. Ben sizin yanınıza geleceğim.
Videonun sonu inşallah kazalarla, sıkıntılarla bitmez. Bir dakika ya, karadan kendimi itmem lazım.
Dur ya, ne oluyor ya?
Ben sana yapmadım.
Hadi.
Fatih bak, yattığın yerde.
Bas. Siz gidin, ben geliyorum.
Nereye yatıyorsun sen aslanım?
Oyda! Atakan Alınca bu ya.
Vezirlerim!
Efendim?
Nasılsınız?
İyiyiz kralım.
Keyifler yerinde mi?
Çok iyi.
Kalkın bakayım ayağa.
Ney?
Ayağa kalkın.
Kalkamayız.
Ne bakıyorsun?
Kalkılmıyor. Kalkılmıyor karadan.
Nasıl kalkılmıyor ya?
Kralım.
Kalk ayağa kalk. Geliyorum, ayağa kalkın sonra. Fatih Bilal yaklaşın. Oo!
Lan!
Ayağa kalkılmıyor, kalkılmıyor.
Kalk ayağa kalk.
Ya bir şey diyeceğim. Lan kalkamıyor.
Ayağa kalk. Gidiyor ya.
Ya ne alıyorsun?
Ayağa kalksana oğlum, bana kalksana. Sana, sana gidiyor.
Sana, sana bakıyor. Ee, benim <clears throat> vezirlerim e, deve cüce.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur, o, dur, sakin ol.
Ne oldu? Bir şey yapmadım.
Benim vezirlerim deve cüceyi yapamadılar. Beceremediler. Ayakta daha duramadılar suyun üstünde. Dümdüz yer baksana. Duramadılar, o yüzden kusura bakma. Son bir şans daha verdim e, vezirlerime. Ondan dolayı tekrar gideceğiz, orada deve cüce yapacaklar. Yapamadılar ama vezirlerimi tekrardan oraya gönderdim. Ama bu sefer yapacağım. Sizin için en azından bir iki üç defa oturup kalktım. Sağlı sollu oturun. Sıraya girin lan. Bak şimdi sakin olun. Sakin olun, tamam mı? Bir ilk önce bir dengeyi sağlayın Bilal amca. Dengeyi sağla, çatalı kapat. Kalk, kalksana abicim, kalksana ya.
Ya kolay mı? Kralım.
Kolay, kalk. Heh, kalktı, tamam. Tamam, kalktınız mı? Dengeyi sağla, tamam. Cüce. Deve. Fatih. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Bilal amca adam gibi otur ya. Cüce dedim. Cüce dedim. Ne dedim ben?
Beni bırak, beni bırak.
Ne dedim ben?
Beni bırak.
Cüce dedim.
Beni bırak.
Ne dedim ben? Cüce demedim mi? Ne dedim ben?
Puanlıydınız ya. Dedim hem temizlenir çocuklar dedim. Bizim çocuklar. O yüzden size böyle bir sürpriz yapayım dedim.
Çok iyi düşünmüşsün.
Eyvallah kardeşim benim. Hadi bakayım. Hazırlanın, acelemiz var. Başka işlerimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ee, ben bir karışık dondurma alabilir miyim abi?
Tabii ki, tabii ki.
üç top. Siz yer misiniz?
Yeriz.
Ha?
Yeriz.
Ah.
Yeriz.
Önce bir yakalamanız lazım beyefendi.
Abi sen rahat olsana.
Afiyet olsun.
Beyazdan ver abi ya.
Yeterli mi beyefendi?
Yeterli abi.
Beyefendi şu ne?
<laughs>
Sen ödemeyi parayı çıkar. Hazırlan.
Yaparım ya.
Parayı hazır.
Geç, geç, peşinden devam et.
Şunu alın lan. Şunu alın.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Bana bilerek yaptın değil mi?
Evet, bal şeker olsun.
Abi dur birazdan alacağım.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, iyi günler. Fatih geriden yürü.
Hadi hadi acelemiz var.
Kralım yetmedi mi kralım?
Bir tatil havasında bir kral vezir çektirdiğim gibi bir hava oldu sanki değil mi?
Evet evet, bu kral vezir nasıl bir kral?
Evet.
Keyfiniz de yerinde maşallah.
Evet.
Tamam.
Geç şurada bir şarkı söyle ama detone ol.
Geçeyim mi ben?
Öncelikle e, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Ufacık bir şey söylemek istiyorum. Bilal Hancı'nın biliyorsunuz ki bir albümü e, yok ama birkaç tane şarkısı var. YouTuber'lar üzerinde bir algı var. YouTuber'lar hep ototun kullanıyor gibisinden bir şey var. Bu adam bu zamana kadar yaptığı şarkılarda hiçbir zaman ne ototun kullandı ne elektronik her herhangi bir şey söylemedi. Bütün söylediği şarkılar kendi doğal sesi. Bunu da tekrar sizlere kanıtlamak babında sizlere bir şarkı söyleyecek. Detone olmayı unutma. Detone olmazsan sabaha kadar burada tutarım. Bu arada Bilal Hancı'nın da haftaya Mustafa Ceceli ile haftaya mı? Kral Vezir videomuz yayınlandığında ilk Kral Vezir videomuzu izliyorsunuz. Sonra Bilal Hancı'nın Mustafa Ceceli ile yaptığı düeti izliyorsunuz.
Evet.
Bu adamın sesi kötü olsa Mustafa Ceceli ile düet yapmaz sonuçta. Ben daha fazla konuşmadan ben oradayım.
Ya seni başkasının gözlerine bakamam. Sevmesen bile beni yüreğimden atamam. Yar senden başkasının verdiğim emeklerin hepsi boşaymış demek.
Vallahi istediğim gibi okudun. Ee, ellerine, ağzına, yüreğine sağlık. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır.
Aldık çok aldım.
İzleyen arkadaşlar da çok keyif almıştır umarım.
He.
Her zaman böyle ay bay bay görüşürüz demek istemiyorum belki.
Bak. Bırak.
Video benim olduğu için.
Bak. Bak.
Bırak sal kafayı.
Bak. Bak.
Aynen o şu, şu tokatla birlikte kapatalım, tamam mı?
Sal.
Çat sesini duyduğumuz zaman
Sen bir sal lan. Kafam acıyor bile.